Herkese merhabalar. Şu anda çok farklı bir arka planla karşınızdayım. Çünkü çalışma odamdayım. Benimle toplantı yapan herkesin görmüş olduğu <laughs> arka planı şu anda böyle oturdum ve sizinle aslında bir kendi kendime başlattığım yeni bir alışkanlık ve aslında tırnak içinde biraz bir challenge özelinde konuşmak ve kendi deneyimlerimi biraz anlatmak istiyorum. Çünkü aslında tam olarak bitirmesem de bir süredir bir alışveriş yapmama challenge üzerine kendimce bir alışkanlık geliştirmeye çalışıyorum. Biraz bu video içerisinde bazı terimleri İngilizce olarak, bazı terimleri de Türkçe olarak bahsedeceğim. Onu da şimdiden söylemek isterim. Olabildiğince hepsini Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım ama böyle terminoloji noktasında biraz tekrarlara düşersem İngilizce özelinde kusura bakmayın lütfen. Şimdi yurt dışında çok sıklıkla yapılan, aslında sadece yurt dışında da demem doğru olmaz ama bu aralar çok benim radarıma takılan bir No Buy January Challenge'ı var. Bunu genellikle işte Christmas dönemi, işte Aralık dönemi, Black Friday sonrasında böyle çok yüksek oranda alışverişe yönelim olduğu zaman bazı, tabii bu biraz minimalistik taraftan da çıkıyor ama bazı fikir liderleri, bazı influencerlar, bazı minimalist influencerlar hatta bu tarz challenge'lara yönelik içerik üretimi yapıyorlar ve tabii ki de çeşitli challenge'lar başlatıyorlar. Sadece tabii hani böyle belirli size gruplar söyledim ama aslında hani moda bloggerları, hatta beauty bloggerları da bunlara dahil. Ben de Türkiye'de bazı bununla ilgili içerikler gördüm ama çok yakın zamanda yapılmış çok bir içerik görmediğim için sadece bunu YouTube özelinde söylüyorum. Kaçırdıysam lütfen bana haber verin. Biraz bununla ilgili size konuşmak ve hazırda Ocak ayındayken bu konuyla ilgili biraz size deneyimlerimi paylaşmak istedim. Bu No Buy January olarak adlandırılan aslında challenge ikiye de ayrılabiliyor. Bunlardan bir tanesi Low Buy, bir tanesi No Buy. No Buy'ı açıklamam gerekirse hayatınızda ihtiyacınız olan kira, yiyecek, benzin bu tarz gereksinimler dışında hiçbir alışveriş yapmıyorsunuz. Yani kıyafet, makyaj malzemesi, alışveriş yapmadığınız bir süreç var. Tabii bazı istisnalar var. Bunları genellikle böyle eğitim olarak da adlandırabiliyorlar ama No Buy Challenge genellikle bu şekilde oluyor. Low Buy Challenge ise daha sınırlı tüketim olarak ben bunu, yani aşağı sınırda tüketim olarak kendimce Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Bu Low Buy Challenge ise belirli bir limit içerisinde kalarak çeşitli ihtiyaçların karşılandığı fakat bazı diğer hani işte makyaj malzemesi olur ya da kıyafet olur. Sadece o belirli limitin içerisinde kalarak harcama challenge olarak özetleniyor. Herkesin kendine göre bir reprezentasyon stili var ama genel böyle benim en geniş çerçevede gördüğüm kısım bu şekilde. Şu anda ne yapıyorum diye soracak olursanız hatta Bir ajandama not almıştım. Onu kesinlikle bir bakmam lazım. Evet. 7 Ocak tarihinden beri hiç kıyafet alışverişi yapmadım. Fakat şöyle birkaç istisna var. Mesela onları hemen belirtmek istiyorum. Yani ben kendi çapımda diyeyim bir low buy challenge'ı başlattım. İçerisinde de şöyle bir şekilde kırdım. Üst ve alt hani parça olarak işte pantolon, tight, spor giyim, bunun yani birçok çeşit pijama dahil olmak üzere hepsini alt giyim olarak alıyorum. Üst giyimde de işte sweatshirt, ceket, hırka, çizgili hırka, <laughs> mont gibi bir parçayı şu anda satın alım yapmıyorum. Bunun bazı bir takım zorlukları oldu tabii. Çünkü ben bunu tam böyle indirim döneminde aslında hani belirli şeyleri değiştirme dönemindeyken bir anda bana böyle bir TikTok'ta bir video gördüm. Bir anda bana alışveriş yapmama perileri geldi. Ve bir cuma günü işte istediğim bir spor ayakkabı vardı. Onu aldım ve dedim ki ben bugünden sonra alışveriş yapmıyorum. Tabii ki şöyle bir şey de var. Yani şu anda ben geçirdiğim kilo süreci sonrasında çeşitli önerilerde bulunuyorum. Eskiye göre kabin storyleri atıyorum. Örnekler, nasıl kombinler yapılabilir noktasında bir nevi ışık da tutmaya çalışıyorum. Ama bir yandan da kesinlikle kendime çok inat ettim. Yani kendim inadım kendime şu anda ve dedim ki ben bunu başarabilirim. Çevremde inanmayanlar oldu. <laughs> Bunlardan biri başta Fevzi olmak üzere. Dedi ki hayır sen bunu yapamazsın dedi bana. Dedim ki yapacağım, yani bu hayatta birçok şeyi başardım, bunu da başarırım dedim. Şu anda <laughs> kaç gün oldu? 25 Ocak'tayız şu anda. Bence gayet iyi gidiyoruz. Tabii bir takım kural dışına çıkmalar oldu ama onu da söylemem lazım. Arkadaşımın eşi Londra'ya gitmişti ve hatta bir reel paylaşacağız sizinle. Orada böyle çok viral bir Uniqlo çanta vardı günlük kullanım için ve ben onu bayağı da listemdeydi, size öyle söyleyeyim. Ya böyle işte Ecem Londra dedi. Dedim ki Ecem Uniqlo dedim. O viral çantamı dedi falan, böyle inanılmaz böyle bir anda yıldızlar bir araya geldi ve sağ olsun eşi bana da bir tane getirdi ve bir tek hani kırdığım diyeyim nokta o oldu. Ama onun dışında mesela ayakkabı konusunda işte beğendiğim bazı spor ayakkabılar vardı, numaraları geldi falan, hani böyle hangisi mi hangisi mi diye düşünürken almadım. İşte Zara'da vesaire falan bir alışveriş yapmıştım, indirim alışverişi. Girdik, yani indirime girilen ilk gün ben alışverişlerimi yapmıştım. Onlar geldi. Ondan sonra işte ikinci tur, üçüncü tur neyse hiçbiri kesinlikle yok. Aslı ama şöyle bir şey almıştım, böyle bir şey almıştım diye hani eğer böyle hafıza tazelemem gerekirse onu belirtmek isterim. Gerçekten o günlük kullandığım çanta dışında şu anda şapka bile dahil olmak üzere hiçbir şey almadım. Neden böyle bir şeye kalkıştığımın tabii ki birkaç nedeni var. Benim kilo verme sürecimi az çok biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum eğer düzenli olarak kanalımı ziyaret eden biriyseniz.
Kilo verme sürecimde çok aşırıya kaçan bazı harcama alışkanlıkları geçirdim. Bunlardan bir tanesi giyemediğim bedenlere indiğim için çok eksesif bir harcama dönemine girdim. İşte bir pantolonun işte bir rengi olduysa işte birkaç rengini almak, işte açık renk hani giyemediğim, giymekten kaçındığım kıyafetleri gidip giyme vesaire gibi. Bu arada şöyle söyleyeyim, ben eskiden hani renkli vesaire giyiniyordum. Yani böyle bir şeyim yoktu ama format olarak hep çok bol kıyafetler yönelimim vardı. Yıllardır giymeye özendiğim ve istediğim bazı şeyleri giyebildiğim için çok böyle büyük harcamalar yaptım. Gelin görün ki o bedenleri de yani o bedenleri aşıp daha düşük bedenlere ulaştığımda, ki bu 36 beden oluyor benim için. Yani ben asla ulaşamayacağımı düşündüğüm bir bedende. 36 bedene düştüğüm zaman 38 bedende mesela aldığım bütün her şey boşuna almış oldum. Tabii ki birçoğunu küçülttüm, birçoğunu tuttum ama yani çok şeyi de vermek, bağışlamak ve satmak durumunda kaldım. Kilomu sabitlediğim noktada ise kendi kendime de bu arada şöyle bir şey oldu. Yani bazı şeyleri tutmalıyım. İşte bazı şeyler kalabilir, bazı şeyler gitsin. Yine hani o 36 beden özelinde bazı şeyler oldu ama işte 34-36 arası olduğum için ben şu anda hani öyle bir durumum yok. Ama 38 bedene indiğimdeki, yani 40'tan 38'e indiğim dönemdeki o hızlı alışveriş döngümü kesinlikle kırdım. Burada tabii benim değişen bir beden hikayem var ve bu beden hikayesiyle paralel olarak da yeni bir gardırop oluşturmam gerekti kendi adıma. Bir şey giyebiliyor olmam onun 10 tane farklı rengini de hani satın alıp giymem anlamına gelmiyordu benim adıma. Hep böyle bir bence düşündüğüm bir dönem oldu. Çünkü gerçekten aynı model bir pantolonun neden 5 tane rengini aldığımı kendime açıklamakta şu anda zorlanıyorum. Ama o zaman için tabii ki şöyle anlarım da oldu. Bunu kesinlikle altını çizmek isterim. Ben çok duygularımı burada sizinle çok açık derecede paylaşan biriyim. İşte bir örnek veriyorum, bir alışveriş merkezinde bir kabinde hüngür şakır bu pantolonu giyebiliyorum diye ağladığım çok an oldu. Kendi bedenimden küçük kıyafetler alıp işte onları evde giydiğim zaman böyle çığlık ata ata koridorlardan koştuğum da çok oldu. Tabii ki bunları kutluyorum. Bunlarla ilgili gerçekten hani hiç öyle bir kötü anım yok. Fakat şu anda biraz daha hani mindful harcama diyebileceğim şekilde daha bilinçli, daha farkındalıklı bir şekilde harcama yapmak istediğim için satın aldığım kıyafetlerin de adet olarak az olsa bile kalite olarak daha yüksek olmasını istediğim için bu şekilde bir yönelime girdim. Bazı istisnalar olabiliyor. Mesela size şöyle örnek vermem gerekirse ben beyaz pantolonları inanılmaz derecede çabuk bir şekilde kirletiyorum. Ve sürekli bir ara sürekli beyaz pantolon alıyordum. Çünkü sürekli üstünde çıkmayan bir leke oluyordu. Bu tarz bir challenge'ı kendi adıma başlatmamın en büyük sebebi bilinçli bir şekilde tüketmeye kendimi yönlendirmek. Aynı zamanda dolabımda olan, vakti zamanında aldığım, hiç elimin nedense gitmediği Parçalara biraz daha fazla bakmak ve onlarla aslında daha fazla vakit geçirip onları çeşitli kombinlerde kullanmak. Hatta bunları öneri olarak da sizinle paylaşma gibi bir hedefim var. Kendime böyle biraz direksiyonu hani yeni şeyler, sürekli yeni şeyler yerine mevcut şeyleri nasıl farklı bir şekilde kullanabilirim'i yaşamak istediğim için bu tarz bir yönelime girdim. Genel olarak hani terimsel olarak buna intentional spending diyorlar aslında. Benim yaptığım bu Low Buy Challenge özelinde. Fakat bakılmaması gereken bir nokta da var. Bunu kesinlikle altını çizmem gerekir. Bu işte intentional spending, işte belirli bir niyetle, işte mindful bir şekilde alışveriş yapma diyelim. İşte belirli bir çerçevede alışveriş yaptığınız zaman bunu bir ceza olarak kesinlikle kendinize görmemelisiniz. Örnek veriyorum, bir mağazaya girdiğinizde ama ben şimdi bunu alamıyorum, bu kendime işte benim ceza 3 ay boyunca çok satın aldım vesaire değil. Aslında düşünmeniz gereken şey benim gerçekten işte bu tarz bir işte elbisem var mı? Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bu moda olduğu için mi yoksa gerçekten sevdiğim ve ihtiyacım olduğu için mi istiyorumu biraz böyle kendinize hatırlatmak. Burada kendime vermem gereken en büyük örnek ise bakın bunu bilerek giydim. Çizgili olan şeyler. Gerçekten eskiden yatay çizgiliden çok kaçtığım için şu anda sürekli olarak çizgili şey alıyorum. Çizgili hırka, çizgili kazak, çizgili elbise. Yani böyle bir ara dolabımda böyle yan yana böyle çizgiler duruyordu. Dedim ki yani benim hayatım boyunca hiç bu kadar çizgili şeyim olmadı. Tamam bir moda var, tamam işte örnek olarak bazı markaların çok çizgili şeyleri var. Ama yani böyle bir ara kendime şunu dedim yani Aslı'cım artık hani abartmıyor musun bu <laughs> çizgileri? Siz bile söylediniz bana yani bu da arkadaşlarım da söyledi. Feyza da şey diyordu, bunun çizgilisi yok mu? Hayret çizgisiz almışsın falan diyordu böyle bir iki tane aldığım kazak özelinde. Mesela benim bu çizgili herhalde yani bunu kendimce şöyle açıklıyorum. Ben eskiden çizgili giymekten kaçındığım için ve şu an çizgili giyerken kendimi rahat hissettiğim için sürekli çizgili alıyorum. Yani kendimce yaptığım analizim bu şekilde ama tabii ki bunun da bir sınırı olmalı. Yani sonsuz çizgili kazak ya da çizgili hırka almanın çok da bir anlamı yok aslında günün sonunda. Şimdi her ne kadar böyle bir sürü çizgili <laughs> parçaya sahip olsam da özellikle hırka ve kazak grubu konusunda şu anda biraz o mevcut çizgileri farklı farklı şekilde kombinlemek ve onlara sahip olduğum için gerçekten yürekten bir minnettarlık duymak ve aslında bunun yani Dünyada sonsuz, yani hazır giyim sektöründe özellikle sonsuz derecede çizgili opsiyonu olduğunu bilerek gerçekten ihtiyacım olduğunda tekrar bir parça almak için kendime aslında böyle bir sınır çizdim diyebilirim. Yani bunu kesinlikle ceza olarak görmüyorum. Belirli bir hani sınırın içinde kaldığım sürece evet gidip alabilirim konusunda kendime bir güvenim var en başta olmak üzere. Ama şu anda hayır. Yani bir yandan şu noktadayım. Yani evet gerçekten yeteri kadar çizgili kazağım var. Başka çizgili kazak almayı düşünmüyorum. <laughs> Bununla birlikte tabii bazı size istisnalardan bahsetmem gerekir. Bu Low Buy Challenge özelinde normalde makyaj ve cilt bakımı, işte parfüm vesaire gibi kozmetik ihtiyaçlar için de aslında low buy şeklinde bir ilerlenebilecek nokta var. Fakat ben biraz yeni ürünleri keşfetmeyi seviyorum. Biraz aslında meslek alışkanlığı da bu. Ben çok kozmetik sektöründe çalıştığım için bununla ilgili kendime bir sınır koymadım. Fakat bir kendimce yaptığım bir depom var. Yani bazen çok sevdiğim ürünleri 2-3 adet alırım. Onları önceliklendirerek, yani onları öncelikli şekilde kullanarak çok fazla hani yeni ürüne de bir anda <laughs> kucak açmama noktasında da kendime biraz frenliyorum. Örnek veriyorum mesela işte 5 farklı kahverengi kalem almamak gibi. Mağazaya gidip denemeye çalışıyorum. Gerçekten bir şeyin muadilini bulursam gidip satın alıyorum. Burada da aslında hani no buy gibi değil, gerçekten low buy sınırları içerisinde ve mutlaka mağazaya gidip bakarak bunu yapmaya çalışıyorum. Mağaza çok tetikleyici olabilir. O anda işte mağazada bulduğunuz an bir şey almak isteyebilirsiniz ama bu konuda kendimce bir disiplin geliştirdiğimi düşünüyorum. Her ne kadar biraz az vakit geçmiş olsa da bakalım göreceğiz ne olacak ilerleyen <laughs> dönemde. Bazı yaptığım şeyler de var, onu söylemek isterim. Tabii ki ben çeşitli affiliate sistemlerinin içerisindeyim. Size çeşitli örnekler veriyorum. Ama bazı app'leri de telefonumdan kaldırdım. Inditex grubunun app'leri başta olmak üzere biraz onları kaldırdım. Onlardan uzakta kalmaya çalışıyorum. Fakat işte Trendyol, Hepsiburada gibi aplikasyonlar şu anda telefonumda yüklü ve dolabımda giydiğim, size gösterdiğim, sizinle paylaştığım bazı parçaların benzerleri olacak şekilde de koleksiyonları sürekli eklemeleri yapıyorum. Burada kendimi kısıtlayıcı bir şekilde aksiyon almayacağım. Fakat bazı aplikasyonlar ve SMS'ler özelinde işte indirim haberleri vesaire gibi bu tarz mail gruplarından ve SMS'lerden de çıktığımı ayrıca söylemek isterim. Son olarak buna ne kadar devam edeceğim konusunda ise şöyle bir kendime destinasyon belirledim.
Bunu bir ay yapabilirsiniz, 2 ay yapabilirsiniz. Hatta bir yıl bile boyunca bile yapanlar varmış. Ya ben öncelikle onların hepsine helal olsun <laughs> diyorum. Ben kendimde bir yıl gibi uzun bir süre belirlemedim. Şu an için 13 Mart'ı belirledim. Neden diye soracak olursanız işte yurt dışına gideceğiz ve benim işte çok sevdiğim bir marka var mesela Another Stories. Gerçekten çok seviyorum markayı. Desenlerini çok değerli buluyorum. Böyle özel elle çizilen desenleri çoğu zaman böyle güzel bir formda elbiseler vesaireler yapıyorlar. Ve her tatile gittiğimde mutlaka yani bütçemin bir kısmını oradan bir tane elbise almaya ayırırım. Yani öyle de bir kendimce geleneğim var. Orada biraz o low buy tarafı bozulabilir kur <laughs> farkından dolayı. Ama o zamana kadar Türkiye'den bir şey almak istemiyorum. İşte elbise, üst grubu, alt grubu, ayakkabı konusunda. Çantayı bilmiyorum. Yani şu anda işte istediğim, mesela arayışta olduğum bir tane işte kahverengi çanta var mesela. Belki ona hani denk gelirsem olabilir. Ama onun dışında yeni bir tayta, yeni bir sweatshirt'e, yeni bir ya da dış giyim ürününe kendimi kapatmış durumdayım. İndirimde olsa bile bu arada hani indirim gerçekten insanda bir hani kaçacakmış gibi işte FOMO olarak adlandırdığımız fear of missing out yaratabiliyor. Fakat o yani aslında bakıldığı zaman her zaman yeni bir palto var. Her zaman farklı bir ceket alternatifi var. Evet, belki o ceket hani çok başka bir ceket olabilir ama bir sonraki sezon trendlerle şekillenen, sosyal medyayla şekillenen çok farklı bir dünyada tekrardan hani kendinize, stilinize uyacak bir parça bulabilirsiniz. O yüzden ben de şimdi mesela size çekeceğim, umarım bu ay boyunca bitireceğim onu ya da en azından Şubat ayı boyunca kapsül dolapta sadece kendimde olan ürünlerden göstereceğim. Kesinlikle yeni almak yok. Ya da eğer faydalanırsam arkadaşımın dolabından faydalanacağım. Bu şekilde size özetleyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de böyle bir challenge'a katılırsanız lütfen bana haber <laughs> vermeyi unutmayın. Önerileriniz olursa ve yorum olarak bırakırsanız çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız da ayrıca ayrıca teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.